Selami Bey'e sözü veriyorum. Buyurun hocam. Bir tanıtırsanız hocam ilk önce kendinizi.
Hocam ben de ben Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi Mucur Meslek Yüksekokulu'nda görev yapıyorum. Lojistik programındayım. Yaklaşık 20 senedir çalışıyorum. Bu alanda da bir iki alanda çalışmam var.
Hocam 20 yıldır Kırşehir'de misiniz yani?
Hocam ben de sizin gibi böyle makalemi açıklayabilir miyim müsaade ederseniz?
Hocam tabii Kırşehir'de misiniz 20 yıldır hocam?
Evet hocam.
Ha, tamam, tamam hocam.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben de Fethiye Meslek Yüksekokulu'na müracaat ettim ama alınamadım. Çok istiyordum oraya görev yapmayı ama nasip olmadı.
Memleket Fethiye değil mi?
Evet.
Memleket Fethiye değil mi hocam ya?
Vallahi bence memleket Fethiye hocam.
Nerelisiniz?
Yani ben öyle söylüyorum.
Değil mi?
Evet, Muğla'ya da müracaat ettim. Fethiye'de ama ikisi de nasip olmadı. Dalaman'a da ettim.
Hayır, pardon bir dakika. Fethiye'de misiniz siz?
Hayır, Bayburtluyum ama çok seviyorum o Muğla'yı, Fethiye'yi.
Ya baba, anne baba. Ha, tamam.
Çok da iyi bilirim o bölgeyi. Her tarafını da gezdiğimde söyleyeyim. Çok güzel insanlardır, yörük insanlardır, değerli insanlardır.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Hocam ben de konumu ifade etmek istiyorum.
Tamam.
Biz küreselleşmenin insan kaynakları yönetimi üzerine olan etkilerini inceliyoruz. Burada göçebe avcı toplayıcı toplumdan kentsel hayata dönüşte küçük kent şehirleri kuruldu. Ve bunlar da imparatorluklara dönüş süreci içerisinde kölelik, feodalite ve benzeri bir takım kavramları meydana getirdi. Ve Avrupa'da endüstri devriminden 4.0 endüstri devrimi sürecine kadar da iki olan süreçte ise çocuk yaşlı işçiler, kadın işçiler ve ağır çalışma koşulları oldu ve hala dünyada Uluslararası Çalışma Örgütü'ne göre insan kaynakları alanında negatif uygulamaların olduğunu ifade etmek istiyorum. Bu da Nike firmasının çocukları çalıştırmasından tutalım. Çok acı bir örnektir. Bir bayan işçinin Endonezya'da Nike firmasında günde 2 defa tuvalete gitmesine müsaade edilmesi gibi ağır insani ihlalleri söyleyelim. Ve biz bu süreçte bir çalışma yaptık. Küreselleşmede, şirketlerde çok uluslu şirketler ile daha standart olan küçük boylu şirketleri karşılaştırdık ve küreselleşmenin insan kaynakları yönetimi etkilerini inceledik. Ve süreçte bir takım negatif sonuçlar gördük. Bunlar da şöyle izah edersem, toplarsam çok fazla zamanımı şey yapmayacağım.
Makineleşme insanların çalışma ortamlarını yok edecek bir sürece getiriyor. Artık üretim bazında robotların üretime gelmesiyle ulus devletler kendilerini koruma sürecinde büyük bir sıkıntıya girecek. Ve yapay zeka ile robotlar çalıştığı zaman beraber koordineli şekilde dünya nüfusunun çalışma gücünün %40 veya 45'ini kaybedebileceğini düşünüyoruz. 2060 yılına kadar. Bu bir çözüm mü? Değil. Ben bir örnek vereyim. Bunu da dün bir çalışma incelediğim zaman öğrendim. Dünyada her ülkede elektrikli arabalar var hocam. İvme çok korkunç bir oranda artıyor. Otonom arabalar piyasaya çıkıyor ama şoför olmayan bir arabaların olduğu bir dünyada, hizmetlerin olduğu bir dünyada yaşayalım. İnsan kaynaklarının çok minimal edildiği bir dünyada yaşayalım. Ya bir anda güneşte polar enerji olduğu zaman, elektrik kesintisi olduğu zaman bu insanlar ne yiyecek ne içecek? Kredi kartını kullanamayacak, ATM'yi kullanamayacak, hiçbir şeyi kullanamayacak, hizmetleri kullanamayacak. Özellikle bizde öyle bir şey yok. Şu an insani olarak lojistik firmalarında falan insan faktörü önemli ama robotik ve otonom uygulamanın olduğu ülkeler bu süreçten nasıl ortaya çıkacak? Ben bu konuda ciddi sıkıntıların yaşanacağını düşünüyoruz. Genel olarak bizimki çalışmamızdaki şunu ifade ettik. Çok uluslu şirketlerde küreselleşmenin insan kaynaklarının etkilerinin pozitif olduğunu ama daha yerli şirketlerde, geleneksel aile işletmelerinde ise bu olumsuzlukların minimal olduğunu elimizden gelen çalışmayla yaptık. Bir sorunuz varsa cevaplayayım ve çok teşekkür ediyorum bu alanda sizin de için.
Rica ederim hocam. Saygılar, sevgiler. Kırşehir, Mucur'a.
Hürmetlerimi sunuyorum hocam.
Buyurun.
Sorusu varsa cevaplayayım arkadaşlar. Sunumu bitirdim ben.
Yani tabii Fatma Hanım'ın alanı bu işletme falan. Onun sorusu yoksa benim herhangi bir şeyim yok, katkım olamayacak. Evet değerli Hazirun, TESAM'ın organize ettiği bir kongrenin 7. oturumunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Değerli katkılarınız için teşekkür ederim. Barış Bey de gerekli altyapıyı sağladı.
Saygılar sunuyorum hocam. Hoş olmuş.
Barış Bey, zannedersem katılım belgelerini e-mail ile göndereceksiniz.
Evet hocam.
Bir özet kitapçığı da çıkacak. Bunun tarihi belli mi bilmiyorum. Onu da bildirirseniz bize. Yani veya e-mail ile mi bildireceksiniz?
Hocam Bildiri Özleri kitabı çıktı ama tam metin bildiri kitabı da çıkacak hocam tam metinler.
Ha, tamam. Bildiri özet çıktı yani. Şu an webde var mı bildiri özet kitabı? Şu an
Vardı hocam, yoksa ben zaten her birinize gönderebilirim WhatsApp'tan veya mailden.
yani
Ben mailden gönderirseniz çok memnun olurum hocam.
Sizlere iletebilirim. Tamamdır
webde
Katılım belgesi.
hocam. Herkese ben mailden de gönderirim hocam.
varsa sıkıntı yok. Yani şeyde sistemde var mıydı kongre sayfasında bildiri özet kitabı?
Vardı hocam.
Tamam, tamam o zaman. Yani ama katılım belgesi.
Ben iletiyorum hocam sizlere.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz değerli ilginize.
Özeti biraz bir değiştirme imkanımız var mı?
Yani hocam gönderebilirseniz ona göre gereğini yaparız hocam.
Tamam. Ne zamana kadar süremiz var?
Hocam özet kısmını değiştirmek ile alakalı. Hocam bugün gönderebilirseniz iyi olur.
Yani birkaç kelimeyi.
Akşama kadar hani gönderebilirsiniz. Biz ilgili yere göndeririz hocam onu.
Tamam.
Değişikliği yaparlar.
Tamam. Tamam.
Çok sağ olun.
Ahmet Hocam, sizi tanıdığıma çok onur duydum.
Evet, teşekkür. Ben de, ben de.
Fatma Hocam'ı da onur duydum. Barış Hocam'ı da.
Saygı.
Ama Muğla'da çay içmeye geleceğim hocam.
Aynen hocam.
Ona söz veriyorum size.
İnşallah.
Uçağı da bekleriz hocam.
Ben sizin de yanınıza geleceğim hocam. Lütfettiniz. Saygılar sunuyorum bu konuda her şey.
Evet, müsaadenizle kapatıyoruz. Barış Bey, oturumu sonlandırıyoruz.
Saygılar sunuyorum.
Değil mi?
Tamamdır hocam. Ben sonlandırıyorum müsaadenizle.